Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dörtgenler konusunda devam ediyoruz. Yeni şeklimiz eşkenar dörtgen. Şimdi daha önce dikdörtgeni, kareyi ve paralel kenardan bahsetmiştik. Bir önceki videomuzdaki paralel kenarda dikdörtgeni eğdiğimizde, bir tarafa eğdiğimizde paralel kenar oluyor demiştik. Şimdi bugün de benzer bir şey yapacağız. Şimdi kelimeler üzerinden gidelim. Bakalım bir şeyi fark edebilecek misiniz? Eşkenar. Biz eşkenar kelimesini üçgenlerden hatırlıyoruz. Bütün kenarları eşit uzunlukta olan üçgenlere eşkenar üçgen denirdi. Şimdi ise dörtgen olmuş. Eşkenar dörtgen. Mantık yürüttüğümüzde bütün kenarları eş uzunlukta olan dörtgen geliyor tabii ki aklımıza. Peki bizim tanıdığımız, daha önceden bildiğimiz bütün kenarları aynı olan dörtgen kim var? Tabii ki kare var. İşte arkadaşlar, siz kare şeklini eğdiğinizde eşkenar dörtgen elde edersiniz. Gene bakın, gene paralel kenarda olduğu gibi bu sefer daha kısa kare şeklinde bir masamız olsun. Yandan bakıldığında kare şekli görüyorsunuz diyelim ki. Yani uzun değil de dikdörtgen şeklinde değil de biraz daha kısası. Peki siz bu kareyi gene kenar uzunluklarını ellemeden, kenar uzunlukları gene aynı, ellemeden sadece eğiyorsunuz. Bir tarafa doğru eğdiğinizde bütün kenarları hala aynı olan ama dik açılarını kaybetmiş bir şekil ortaya çıkıyor. Bütün kenarları da aynı olduğu için tabii dikdörtgen diyemiyoruz, kare diyemiyoruz. Karede çünkü köşeler dik açı. Ama burada dik açılarını kaybettiği için, bütün kenarları da eş olduğu için buna eşkenar dörtgen adını veriyoruz. Tabii ki bildiğimiz en popüler eşkenar dörtgen, canınızı çektirmek gibi olmasın ama baklava dilimleri mesela çok kullanılır. Baklava dilimleri eşkenar dörtgen şekilde kesildiğinde göze çok hoş gelen bir görüntü ortaya çıkmaktadır. Bazen kekleri de öyle kesiyoruz. Peki eşkenar dörtgen bütün kenarları aynı olan kareden eğilerek, eğitilerek oluşturulduğu için tabii ki karenin birçok özelliğini taşıyor. Mesela nedir? Adı üzerinde eşkenar, bütün kenar uzunlukları eşittir. Bütün kenarlarda bakın tek tırnak işaretini görüyorsunuz. Hepsinin aynı olduğu anlamına geliyor. Aynı şekilde aynı anda bir tarafa doğru eğildiği için arkadaşlar gene karşılıklı kenarları paraleldir. Karede de paraleldi. Sağ tarafla sol taraf, yukarıyla aşağısı birbirine paralel. Gördüğünüz gibi bu şekilde de kenarlarımız, karşılıklı kenarlarımız paralel.
Peki başka ne gibi özellikleri var? Şimdi köşeleri karede normalde dik açıydı. Ama eğdiğimiz için o dik açılığını kaybediyor. Dik açılarını kaybetmiştir. Ama karşılıklı açıları, ki hatırlarsanız paralel kenarda da bu vardı. Karşılıklı açıları arkadaşlar hala birbirlerinin aynısı. Yani A açısıyla C açısı eşit ölçüdedir. B açısıyla da D açısı eşit ölçüdedir. Örnek veriyorum, A açısı 120 derece ise C de 120'dir. B açısı 60 derece ise D açısı da 60 derecedir diyebiliriz. Ama tabii ki 90 değil çünkü eğrildi. Şimdi gelelim bunların köşegenlerini çizmeye arkadaşlar. Bakın şekil üzerinde çizeyim. Ne fark edeceksiniz? BD köşegeni çiziyorum. Fark ettiyseniz tam çizgi üzerinden gidiyor. AC köşegeni de çiziyorum. Bakın burada ne gördük? Tam dik bir şekilde kesişmektedir. Hatırlıyor musunuz? Karede de böyle dik kesişiyordu. Kare videosunu hatırlamıyorsanız açıp bakabilirsiniz. Orada da köşegenler dik kesişiyordu. Eşkenar dörtgende de hala dik kesişmeye devam ediyor arkadaşlar. Tabii karede şu yan tarafa bakın, hatırlamaya çalışalım. Şöyle bir kare olsun. Şöyle köşegenleri olsun. Dik kesişiyor. Şöyle yapalım. Peki açılar da tam bir ortalıyordu hatırlarsanız. 45-45 diye birbirlerini ortalıyorlardı. Ama burada artık 90 olmadığı için köşeler ama hala ortalamaya devam ediyor. Bakın mesela şuradan bakacak olursanız D açısını iki eş parçaya bölmüş. Örnek veriyorum. D açısı 120 idi. 60-60 böldü. O zaman B açısında da 60-60 böldüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde açılar, köşegenler tam açıları ortadan ikiye böler ve dik kesişirler. Zaten çizdiğim şekilde az önce bakın aynı karede olduğu gibi dik kesiştiklerini rahatlıkla çizim üzerinde de görebiliyoruz. Aynı zamanda köşegenler birbirlerini ortalıyorlar. Bakın DE şu parça ile EB parçası birbirinin aynısıdır. AE ile de EC parçası birbirinin aynısıdır. Örnek veriyorum. AE 7 cm ise EC de 7. İşte DE 3 cm ise EB de 3 cm gibi diyebiliriz. Bu şekilde tam birbirlerini ortalıyor. Ama hepsi birbirinin aynısı değil. Karede hepsi birbirinin aynısıydı. Bakın sağ tarafa bakın lütfen. Neyse sildim. Bir daha çizeyim. Kareyi hatırlayacak olursanız karede Köşegenlerin hepsi birbirinin aynısıydı. Köşegenler dik kesişiyordu. Aynı burada olduğu gibi. Köşegenlerin hepsi birbirinin aynısıydı. Ama eğmeden dolayı arkadaşlar köşegenler gene ortalıyorlar birbirlerini ama farklı uzunluktalar. Bir taraf daha uzun. Mesela AC daha uzun dikkat ettiyseniz. DB biraz daha kısa. Evet. Açıları da ortadan ikiye böldüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Tekrar edelim. Bakın sembollere dikkat edecek olursanız A açısına bakın. Açılar arasında nokta koymuşum. Mesela C'de de aynı şekilde aynı semboller var. B'deki açılara böyle dalgalı bir işaret koymuşum. Var mı özel bir anlamı? Hayır. Aynı olduklarını göstermek için öyle bir etiket gibi düşünün bunları. D açısında da bakın aynı şekilde var. Karede bu 45-45 diye ayrılıyordu. 90 ortadan ikiye böldüğü için. Ama burada eğilmeden dolayı 92'ye 90 yok çünkü ortada. Dik açı yok. Bir taraf geniş açıyken bir taraf dar açı oluyor. Tabi burada hangisi hangisi onunla uğraşmamıza şu an gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde eşkenar dörtgenin karenin eğilmiş hali olduğunu da göstermiş olduk. Bir sonraki dersimizde yamukla devam edeceğiz. O derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.